Dünyanın en güçlü pasaportları 2020 videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Henley Pasaport Endeksi tarafından hazırlanan Dünyanın en güçlü pasaportları 2020 listesi açıklandı. Bu rapor hazırlanırken Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği IATA verilerinden yararlanılıyor. İşte Türkiye'nin de yükselişe geçtiği 2020'nin en güçlü pasaportları. Henley Pasaport Endeksi 2020'nin en güçlü pasaportları listesini yayınladı. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği tarafından sağlanan data ve bilgiler neticesinde oluşturulan endekste 199 pasaport ve 227 istikamet değerlendirmeye alınıyor. The Henley Passport Index 2020 yılının ilk haftasında dünyanın en güçlü pasaportları listesini 2020 özelinde güncelledi. Listenin ilk sırası bu yılda değişmedi arkadaşlar. Japonya 2019'da olduğu gibi 2020 yılında da yine dünyanın en güçlü pasaportuna sahip ülke oldu. Buna göre Japonya pasaportuna sahip olanlar geçen sene 190 ülkeye vizesiz seyahat edebiliyorken bu sayı 2020 yılında 191'e yükseldi. Listede Singapur 190 ülkeye vizesiz seyahatte ikinci sırada yer alırken Güney Kore ve Almanya 189 ülkeyle üçüncü sırada yer aldı. İtalya ve Finlandiya pasaportları 188 ülkeye vizesiz seyahatte dördüncü sırayı paylaştı. İspanya, Lüksemburg ve Danimarka ise 187 ülkeye vizesiz seyahat özgürlüğüyle 5. sırayı paylaşan ülkeler oldu. Peki ya Türkiye? Türkiye'den birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama öncesinde şöyle bir liste halinde çok kısaca bir kez daha en güçlü 10 pasaporta sahip ülkeleri sizlere sıralayacağım. Japonya 191 ülkeye vizesiz seyahat edebiliyor birinci sırada. Singapur 190 ülkeye seyahat edebiliyor vizesiz şekilde ikinci sırada. Üçüncü sırada Güney Kore ve Almanya var 189 ülke. İtalya ve Finlandiya dördüncü sırada 188 ülke. İspanya, Lüksemburg, Danimarka 187 ülke. İsveç ve Fransa 186 ülke.
İsviçre, Portekiz, Hollanda, İrlanda ve Avusturya 185 ülke. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Norveç, Yunanistan ve Belçika 184 ülke. Yeni Zelanda, Malta, Çek Cumhuriyeti, Kanada, Avustralya 183 ülke. Slovakya, Litvanya ve Macaristan ise 181 ülkeye vizesiz şekilde seyahat edebiliyor. İşte bu ülkeler dünyanın en güçlü 10 pasaportuna sahip. En zayıf 10 pasaport peki kimlere, hangi ülkelere ait? Hemen ondan da bahsedeyim. Bangladeş, Kongo, Eritre ve İran 41 ülkeye vizesiz seyahat edebiliyor. Sondan 10. diyebiliriz bu ülkeler için. Kosova ve Lübnan 40 ülkeye vizesiz seyahat edebiliyor. Kuzey Kore ve Sudan 39 ülke. Nepal ve Filistin 38 ülke. Libya 37 ülke. Yemen 33, Somali ve Pakistan 32, Suriye 29, Irak 28 ve listenin en sonundaki ülke, yani dünyanın en zayıf, en güçsüz pasaportuna sahip ülke Afganistan'sa sadece 26 ülkeye vizesiz seyahat edebiliyor Afganlılar, Afgan pasaportuna sahip olanlar. Ve Türkiye pasaportu kaçıncı sırada? İşte buna sıra geldi. Her yıl vizesiz seyahatle ilgili sosyal ve siyasi gündemin oluştuğu Türkiye, Bu yıl endekste 55. sırada yer aldı. Buna göre Türkiye pasaportu geçen yıla göre 3 sıra gerilemiş oldu. Zira Türkiye pasaportuyla 111 ülkeye vizesiz gidilebiliyor. Bu arada Türkiye, Rusya Federasyonu, Bosna Hersek, Gürcistan ve Arnavutluğun hemen gerisinde, Kuveyt, Katar, Suudi Arabistan gibi ülkelerin ise önünde yer alıyor arkadaşlar. Son 10 senede en çok ivme kazanan pasaportsa Birleşik Arap Emirlikleri oldu. Birleşik Arap Emirlikleri pasaportu 2010 yılında 65. sırada yer alırken 2020 yılına gelindiğinde 18. sıraya yükseldi. Seyahat etme özgürlüğünde en çok gelişme gösteren diğer ülkeler Tayvan 32. sıra, Kolombiya 44, Timor-Leste 57, Arnavutluk 54, Ukrayna 43 ve Bosna Hersek 52. oldu. Nijerya pasaportu ise son 10 senenin en kötüsü. Son 10 senede vize serbestliği konusunda en kötü pasaport Nijerya'nın oldu. Afrika'nın en kalabalık ülkesi olan Nijerya pasaportuna bu süre zarfında 19 ülke daha vize sınırlaması getirdi. Nijerya listede 95. sırada yer aldı. Bu ülke vatandaşları sadece 46 ülkeye vizesiz seyahat edebiliyor. Nijerya'dan sonra son 10 senede en çok düşüş yaşayan ülkeler Suriye, Sierra Leone, Libya, Yemen, Pakistan ve Gambiya oldu.
Dünyanın en güçlü ve sonrasında da bahsettiğim gibi en güçsüz pasaportları listesini ve videosunu bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve henüz abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve tabii ki abone ol butonunun yanındaki zili aktive etmeyi de unutmayın. Yeni videolarda kısa bir süre sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.